Sevgili arkadaşlar, kolay gelsin, günaydın. Şimdi yeni bir Artemia tanıtacağım sizlere. P R L Artemia diye. Ben de yeni keşfettim. Ee, size sıfırdan nasıl çıkartıldığını tekrar aslında göstermiş olacağım. Elimde şöyle bir şişe var. Şişenin üstünü kestim. Şimdi bu şişeyi şuraya kadar su dolduracağım ve bir e, çorba kaşığı dolusu kaya tuzu atacağım içine. Bakalım nasıl yapacağız. Suyumuzu doldurduk. Şimdi bunu yirmi yedi derece, yirmi yedi buçuk derecelik su sıcaklığı olan bu akvaryumun içine koyacağım. İçine havalandırmamı da takıyorum. Hop. Bakın şu seviyede olsun havalandırmanız. Kaya tuzu şişemi bilenler bilir. Şu kaya tuzu şişesinden bir çorba kaşığı dolusu tuz alacağım. Evet. Bir çorba kaşığı dolusu tuzumu aldım ve tuzumu döküyorum. Şimdi bu tuzun bir on dakika suda yumuşamasını ve suya karışmasını bekleyeceğim. Evet. Şimdi de bir kaşık artemiamızdan, tam bir kaşık alamadım, alacağım tekrar. Biraz daha alacağım. Şöyle artemiamızı döküyorum. Şimdi ne kadar sürede çıkacak diyeceksiniz. Arkadaşlar yirmi dört saat içinde çıkmaya başlıyor. yirmi sekiz ila otuz saat arasında tamamı çıkmış oluyor. Ee, çıktığı videoyu da göstereceğim size zaten. Şimdi bekleyelim yarın olmasını. Artemia'mızı iyice karıştırıyoruz ve yarın olmasını bekleyeceğiz. Evet, bakalım şimdi artemia'mıza, balıklarımıza vermek için havayı bir kere çıkartalım. Havasını çıkarttık. Bekleyeceğiz. Artemialarımız dibe çöksün. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Dipte görüyorsunuz bayağı bir e, yoğun şekilde çıkmış artemiamız var. Şimdi bunları benim taktiğimi biliyorsunuz. Benim taktiğimle bir kaba alacağım. Bu taktik de tabii ki hava hortumuyla şöyle bir aparatım var. Ucuna şey taktığım. Onunla birlikte e, oradan su çekeceğim. Buradaki kabın içine koyacağım. Aktaracağım yani. Şöyle bu kabıma çektim. Tabii biraz daha yumurtaları da çektim ama yanına küçük bir ışık koyuyorum ki buraya bütün hepsi böyle gelsinler, toplansınlar diye. Şimdi bir görsel paylaşıyorum. Bu gördüğünüz görseldeki yöntemi uygulayın arkadaşlar. Ee, yirmi dört saatte çıkmaya başlıyor. otuz dört saatte yüzde doksanı, yüzde doksan beşi çıkmış oluyor. Ee, Sabırla beklemenizi tavsiye ederim. yirmi dört saatte mesela sabah koydunuz, ertesi sabah baktınız az çıkmış. Ee, ama çıkmadı diye düşünmeyin. Bir altı yedi saat daha bekleyin. Yani artemia verme saatinizi bu çıkışa göre otuz saate göre ayarlayın siz. O yüzden daha iyi olur. Ee, şey, artemia niye çıkmadı diye düşünmezsiniz. Bakın hemen ışığa bütün hepsi toplanmaya başladılar. Evet, artemialar benim verebilmem için istediğim hale geldi. Ben biliyorsunuz böyle damlalıkla veriyorum. Ee, şimdi tabii dipte başka yumurtalar var. O yumurtalar şöyle. Ben saat, e, sabah çıksın diye, e, öğleden sonra bir tekrar artemia yumurtası döktüm. Yani bu kabın içine. E tabii dolayısıyla onlar daha çıkmadılar. Buradaki fazla yumurtalar açılmayan yumurtalar değil. Yani daha saati gelmemiş yumurtalar. Şunları şöyle yakalayayım. Benim biliyorsunuz sistemimi tek tek bu kaplara verdiğim için ben böyle bir tane ışığı ayarlayayım. Böyle bir tane damlalıkla yapıyorum. Şimdi bu Artemia'yı e, Artemia Shop diye bir Facebook sayfası var arkadaşlar. Marine Akvaryum'un e, Artemia'sıdır bu. Avcılar'da yeri. Açıklama kısmına da adres bilgilerini adres bilgilerini yazacağım. E, ayrıca Facebook sayfaları da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Artemia Shop sayfasını da takip edin. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Artemia videomuz bu kadar arkadaşlar. Bol üretimler.